Yani anlayacağın, yalancıyım, iftiracıyım. Ha, bir de yanlış anlamadıysam Selim denen yer elmasında gözüm var. Nişanlısını ayırmaya çalışıyorum adamı. Böyle böyle nifak tohumları serpiştiriyorum aralarına. Vay be, ben ne acayipmişim. Bunca yıldır kendimim. Kendimden böyle iğrendiğimi, böyle tiksindiğimi hatırlamıyorum Michel. Ve Kamran bunlara inandı. Helal olsun. Bana değil onlara inandı.
Eminim onun için de kolay olmamıştır. Hem sen olsan sen de inanırdın.
İnanmazdım. İnanmazdım Michel. Onun yaptığı, ettiği, söylediği, söylemediği her şeye gözüm kapalı kefil olurdum ben.
Dünya senin sandığın kadar romantik bir yer değil. Hele beyler hiç değil.
Keşke sadece romantikliği eksik olsaymış. Hayat da yokmuş. Gördük.
Hangisini diyorsun şimdi? Dünyayı mı, Kamran Bey mi?
Kamran'ı. Biliyor musun bugün neredeyse beni sevecekti. Erik almış.
O zaten seni seviyor.
Biliyorum. Seviyor. Ama ben öyle sevilmek istemiyorum. Onunkisi öksüz ve yetim bir kıza merhamet duymak sadece. Benim istediğim bu değil. Neyse. Önemli de değil zaten. Anlayacağın roman da böyle en tatlı yerinde bitti. Hah. Buyur cenaze namazıma Michel. Gerçi sizin adetler de bizimkilerle aynı değil ki.
Ne oldu ki?
Sör Alex'i.
Ceza geliyorum demez.
Kaza o şapşal.
E olsun.
Ne verecek sence?
Beni müthiş hayal kırıklığına uğrattın çocuğum. Kütüphaneyi temizleyeceksin. Ayrıca ay sonuna kadar parluvara çıkmayacaksın. Yasak.
Bence akşam yemeklerinden men edecek ve hatta konuşma yasağı verecek. Var mısın iddiaya?
Varım. Nesine?
Onu kazanınca söyleyeceğim.
Anlaştık. Kütüphane temizliği.
Terbiye orucu.
Çalıkuşu. Seni derhal odamda görmek istiyorum.
Sana o sakıncalı hekimi mektebimde görmek istemiyorum dedim. Hı? Sense geldin burnumun dibine soktun. Yetmezmiş gibi bir de burada eşkıyalık yapmaya çalışıyor. O adam yüzünden kaç öğrencimi ailesi mektepten aldı biliyor musun sen? Sırf sen yardım ve yataklık yaptığın için. Bana ne kadar pahalıya mal olduğunuzun farkında mısın? Je te parle, çalıkuşu. Je te parle. Tu m'écoutes?
Duyuyorum. Fakat ne demem gerektiğini bilmiyorum masör. Zararınızı karşılamaya kafi gelmez muhakkak ama dilerim vereceğiniz ceza sizi rahatlatır.
Ukalasın sen. Ukala. Bir hafta akşamları yemek yemeyeceksin. Biraz perhiz yap. Bulaşıklar da sende. Bitmedi. Kimse Feride ile tek kelime dahi konuşmayacak. Olur da üzülüp konuşmaya kalkarsanız ona iyilik yapmış olmazsınız. Siz de aynı cezayı alırsınız. Feride'nin de cezasının artmasına neden olursunuz. Her konuşan için bir gün daha arttırırım çilesini.
Terbiye orucuna giriyorum değil mi efendim?
Oui. Kendini dinleyeceksin. Daha az yiyip, daha az konuşarak ehlileştireceksin nefsini. Şimdi dersimize geçebiliriz.
Derse geçmeden önce bir şey sorabilir miyim masör?
Oui.
Kemer takma töreni hazırlıkları için Sör Matilde yardım ediyorum. Tören esnasında hizmetli eksiğimiz var. Çalıkuşu orada işe yarayabilir. Getir götür işlerine bakar. Tabii eğer siz de uygun görürseniz.
Bon. Je suis d'accord. Haydi kızlar acele edin. Ramassez la table. Vite. Vazifeni unutma Feride.
Ne yapıyorsun sen be aptal?
Arkadaşını mı savunuyorsun sen? Şikayet edeyim de gör gününü.
Tamam tamam uzatmayalım lütfen. Gel Mari.
Biraz temizleyeyim geleceğim.
Ya bak böyle yaparsan Feride daha çok ceza alacak. Duymadın mı sor Alex'e lütfen bak. Küserim valla.
Pişt, gel, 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 gel. Gel. Benim de sizden bir farkım yok. Sizin gibi sahipsizim.
Kırgınım. Saçılmış bir nar gibiyim. Sessiz akan bir ırmağım geceden. Git dersen giderim. Kal dersen kalırım.
Git dersen kuşlar da dönmez. Güz kuşları. Yanıma kiraz sevenkleri alırım ve seninle yaşadığım o iyi günleri. Kötü günleri bırakırım.
Aynı gökyüzü, aynı keder. Değişen bir şey yok ki gidip yağmurlara durayım.
Söylenmemiş sahipsiz bir şarkıyım. Belki sararmış eski resimlerde kalırım. Belki esmer bir çocuğun dilinde. Bütün derinlikler sığ. Sözcüklerin hepsi iğreti. Değişen bir şey yok hiç. Ölüm hariç. Aynı gökyüzü, aynı keder.
Feride. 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 Gördüm seni. Feride. Bekle. Kaçma Feride. Feride ağlıyor musun sen?
Hiç de bile.
Ağlıyor musun Feride?
Haydi kalkın kızlar, sabah oldu. Uyanın artık. Bonjour. Haydi kalkın kızlar, uyanın artık. Sabah oldu. Haydi kalkın kızlar, sabah oldu. Uyanın artık.
<laughs>
Ebe. Çok yoruldum. Koşun koşun. Ya ebeledi beni.
Kızlar toplanın haydi. Biliyorsunuz ay sonunda kemer takma törenimiz var. Tören öncesi okulumuzda bakım yapılacak. Badana, boya, ilaçlama. Ustalar bir hafta süreceğini söylüyorlar. Bakıyorum da pek memnun oldunuz. Ustalar yarın sabah girecekler. O yüzden bugünkü derslerinizden sonra en geç yarın sabah mektepten ayrılmış olmanız gerekiyor.
Biliyorum buradasın.
Çalıkuşu biriyle konuşuyor masör.
Bakışları bakışlarımı kucaklasaydı o an. Hiç değilse gözlerimiz sevgili olabilseydi böyle uzaktan. Ben yine de dünyayı affedebilirdim. Bakmadı.
Oui.
Masör, izin verirseniz konuşmak istiyorum.
Elbette konuşabilirsin. Cezan bizimle değil, arkadaşlarınla.
Biliyorum. Mektep bir hafta tatil verecekmiş.
Biliyorum. En çok senin gibi haylaz öğrencilerim sevinecek buna. Biliyorum.
Müsaade buyurursanız ben burada kalmak istiyorum.
Tatillerde herkesten evvel okulu terk etmek isteyen sen. Çalıkuşu mu istiyor bunu?
Cezamı çekip bitirmek istiyorum masör. Yalnız kalıp dersimi almalıyım. Kendimi dinleyeceğim. Nefsimi terbiye edeceğim.
Olmaz. Tatilin bitince çekersin çileni.
S'il vous plaît masör.
J'ai dit non.
Rahatsız ettim. Excusez-moi. Au revoir.
Benim teklifimi de kabul etmedi. Teyzesine gidecekmiş.
En azından gökyüzü baki. O terk etmez beni.
Teyzem gelmiş. Yok yok. Kaçmadım mektepten. Valla. İzin verdiler. Bir hafta. Her gün geleceğim. Belki yanınızda kalırım. Konaktakiler iyi. Yok anne. İyiyim ben. Gerçekten. İyiyiz hepimiz. Sıkıldım hep aynı dört duvardan. O yüzden kaçtım evden. Burası güzel. Havadar. Geniş geniş. İnsanın içi ferahlıyor ailesinin yanında oldukça.
Burada olduğunu biliyorum. Çık hadi Feride. Söz bu saatte yatakhaneden kaçtığın için kızmayacağım sana. Hadi. Esasen sana çok ama çok kızıyorum. Anlayamıyorum. İçimde bir türlü halledemiyorum. Hadi Feride. Feride. Annesinden dayak yediği halde. Anne diye ağlayan bir çocuktan farkım yok.
Beter ol.
Hadi çık. Çık beni teselli et. Elma dersem çık. Armut dersem de çık. Elma. Armut. Feride orada olduğunu biliyorum. Güzellikle çık. Benden hep böyle kaçtığın için kendimi sana açıklayamadım. Anlatamadım kendimi sana. Beni hep geri püskürttün. O günden sonra içimde bir ağaç oldun. Ne yeşerdin ne de söküldün. Ne yapacağım ben seninle Feride? Sana diyorum Feride.
Havada uçan, karada kaçan, Yola düştüm ay batarken, derelerde buldum seni. Ötelerde sanır iken, berilerde buldum seni. İçimdeki çıralarda, dışımdaki törelerde, bilemezsin nerelerde, nerelerde buldum yar seni. İçimdeki çıralarda, dışımdaki törelerde, bilemezsin nerelerde, nerelerde buldum yar seni.